Fenerbahçe'nin transferin son günlerinde kadrosuna kattığı Michy Batshuayi, Jorge Jesus'un elinde elmasa dönüştü. Büyüleyen bir performans gösteren Belçikalı santrfor, kendisini ısrarla isteyen hocasını utandırmazken golleriyle hem kazandırıyor hem de kasayı dolduruyor. Önceki gün deplasmanda AEK Larnaca'yı penaltıdan avlayan 29 yaşındaki futbolcu, Güney Kıbrıs ekibine Kadıköy'den sonra ikinci darbeyi vurdu. Ligde Karagümrük'ü yine son anlarda deviren Batshuayi, bu sezon tüm kulvarlardaki 7. maçında 4. golünü atmayı başardı. Geçen sezon Chelsea'den Beşiktaş'a kiralık olarak gelen Michy Batshuayi, sezon başındaki performansıyla taraftarı mutlu ederken kötü sonuçlarla birlikte de taraftarla kopukluk başlamıştı. Attığı gollerden çok, kaçırdığı gol pozisyonlarıyla gündeme gelen Belçikalı golcü siyah beyazlılarda oynadığı 42 karşılaşmada 14 gol ve 5 asist yapmıştı. Yaz transfer döneminde uzun süre forvet arayan sarı lacivertliler, transferin bitimine sayılı günler kala Crystal Palace ile anlaşamayan Batshuayi'yi kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe'den KAP'a yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Michy Batshuayi Atunga'nın transferi konusunda kulübü ve kendisi ile anlaşmaya varılmıştır. Chelsea FC kulübüne toplam transfer bedeli olarak 3.500.000 avro ödenecektir. Futbolcuya 2022-2023 sezonu için 3 milyon avro, 2023-2024 sezonu için 3 milyon avro ve 2024-2025 sezonu opsiyonlu olmak üzere 3 milyon avro ödenecektir, denilmişti. Fenerbahçe ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.